Pratik ve lezzetli bir tarif olan tavuk sote tarifimi bugün sizlerle paylaştım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Mecbure. Bugün tavuk soteyi nasıl yapıyorum sizinle paylaşmak istedim. Yaklaşık yedi yüz gram kadar tavuk göğüs etini küp küp olacak şekilde doğradım. Tavama aldım. E, görmüş olduğunuz üzere tavuk etlerim de suyunu bırakmaya başladı. Tavuk etlerini suyunu tamamıyla çekene kadar bu şekilde ara ara karıştırarak pişirmeye bırakıyorum. Tavuk etlerimiz tamamıyla suyunu çekmiş. Hemen üzerine bir kahve fincanı gelecek şekilde sıvı yağımı ilave ettim. Şöyle bir karıştıracağım. Sonrasında da yemeklik olarak doğramış olduğum biberlerimi ve kuru soğanımı da ilave ediyorum. Dilerseniz kapya biber de kullanabilirsiniz. Birkaç dakikada bu şekilde sotelensin. Şöyle yarım yemek kaşığı kadar salçamı da ilave ediyorum. Bir kase gelecek şekilde de yazdan hazırlamış olduğum domates konservemi ilave ediyorum. Malum kış mevsimindeyiz ya, domatesin mevsimi olmadığı için e, ayrıyetten lezzet vermeyeceğini düşündüğüm için ben konserve kullandım. Dilerseniz siz mevsimin domatesini de kullanabilirsiniz. Son olarak da bir su bardağı suyumu ilave ediyorum. Mümkünse sıcak ilave ederseniz çok daha iyi olur. Suyumuzu da ilave ettik ve olmazsa olmaz baharatlarımızı da ekledikten sonra tavuk sotemizi birkaç dakika pişmeye bırakıyoruz. Baharatta pul biber, toz biber, tuz, karabiber kullanıyorum.
Yaklaşık bir beş dakika kadar daha tavuk sotemi pişmeye bırakıyorum. Sonrasında ocağımı kapatıp servis için hazırlayacağım. Tavuk sotemiz pişti ve servis için bu şekilde hazırladım. Gerçekten çok lezzetli. Şimdiden deneyecek olanlara ve yiyecek olanlara afiyetler olsun diyorum. Yeni videolarda, yeni tariflerde görüşebilmek umuduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın.